Erol! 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 Erol!
Allah! Hayatım beni korkutma ama, beni korkutma. Ne var?
Aşkım sana bir sürprizim var.
Hamile misin? Hamileyim de, ne olur hamileyim de.
Kilo vermişim hem de dört yüz gram.
Sen kilo vermemişsin ki, gram vermişsin. Olsun, gram da olur. Kiloya doğru giden yol sonuçta. Olsun, aferin aşkım.
Diyorum ki bu başarımı şöyle bir dondurmayla kutlasak mı?
Yuh aşkım, ne dondurması? Daha yeni dört yüz gram vermişsin. Ne, geri mi alalım onları? Beş katıyla, on katıyla mı alalım geri? Sen bak beş kilo ver, ben sana dondurma ısmarlayacağım. Söz veriyorum.
Oho! O zaman çok bekleyeceğiz yani daha.
E bekleyeceğiz aşkım. Çocuğumuz için bekleyeceğiz, geleceğimiz için bekleyeceğiz ama sabredeceğiz.
Tamam. Ama o zaman böyle başka bir şeyler yapalım.
Ha, <laughs> şey yapalım o zaman, dur tamam. Değişik sürprizler hazırlayayım ben sana. Hem de sana kilo verme motivasyonu olsun. Olur mu?
Tamam.
Uyku da bana haram olsun.
Ne kadar sürprizlerle dolu bir erkek. Of, hemen kilomu güncellemem lazım. Hem de hemen. <laughs> Ay çok mutluyum. Aa, bu ne be? Ne yazmış? Romantik aşk gecesine hazırlık. P kalp O mu? Uy demode. Ne yapıyor ya bu Pelinsu? Onur'la mı görüşüyorlar acaba? Lale'yi aldatıyorlar mı ya? Allah.
Efendim?
Alo Lale. Nasılsın?
İyiyim Filiz, sen nasılsın?
İyiyim canım ben de. Ee, <laughs> şey diyecektim sana, Onur seninle birlikte mi?
Yo, yanımda değil, neden?
Ay yanında değil demek. Pelinsu romantik akşam yemeği diye fotoğraf paylaşmış. Kız Lale, seninki bununla olmasın.
Ha yok yani Onur beni az önce eve bıraktı.
He, öyle diyorsun. Ha tamam ya, ne bileyim ben de bu Pelinsu. Ay, yılan yani, bilerek yapıyor. Bir de P kalp O falan yapmış yani. Ne, neyse tamam, bu seferlik <laughs> öyle bir yanlış alarm oldu herhalde.
Tamam.
O zaman öpüyorum seni çok.
Ben de öptüm. Yok canım.
Umut yok, bir ışık yok gözlerinde. Ben hala bekleyenim olsun.
Ha, güya bir de hastaydı.
Ateş yok, sıcaklık yok ellerinde.
Maşallah. Aşkları son gaz devam.
Ben yanarım aşkın sağ olsun.
Ama bana neden yalan atıyor yani? Sonuçta ben ona yemek hazırlamaya meraklı değilim ki.
Sen kapımı çalansızın, gir içeri.
Neyse o yemiştir yemeğini, afiyet olsun.
Her zaman başımın üstünde senin yerin.
Programını da öğrenmiş olduk Lale Hanım. Hayır, telefonu unutmasa o adamın yanında görüştüklerini söylemeyecek bile.
Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan.
Ama benim kalbim temiz Lale Hanım, benim kalbim temiz.
Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin.
Ya iki dakika yalnız bırakıyorum seni, iki dakika. Hemen soluğu hop doktorun yanında alıyorsun ya.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püskül belam olup derde salan.
Bravo. O kadar da anlattım. O kadar anlatıyorum ama anlayan kim işte ya?
Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Böyle olmayacak. Sen aç bir telefonu da ben söyleyeceğimi biliyorum.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan.
Beyefendinin hakkını anca gelebildik. Ararsın sen daha.
Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Açmayacağım ya. Açıp da böyle yalanlarını mı dinleyeceğim ben senin? Yarın ara. Yarın konuşuruz.
Yoksa bu adam telefonu getirmedi mi Lale'ye? Ya da açmıyor mu acaba? Belki de duymuyor. Yoksa açmıyor mu? Kesin açmıyor. Kesin açma. Açma bakalım sen. Görüşeceğiz.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Sen kapımı çalansızın, gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püskül belam olup derde salan. Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan. Biriktirdim Aşkları hiçe sayan.
Oo Lale Hanım, nihayet, nihayet.
Merhaba. Ya akşam aramışsın da yani erken uyuduğum için ben duymamışım.
Öyle mi? Erken yattığına göre bayağı bir yoruldun o zaman. Tabii Doktor Onur'la gezerken.
Sen Onur'la görüştüğümü nereden biliyorsun?
Onur. <laughs> Yani Doktor Onur, Onur Bey falan yok yani değil mi? Onur.
Ben insanlara nasıl hitap edeceğimi sana sormayacağım herhalde, değil mi? Sevgilin nasıl? Zehirlenmiş mi gerçekten?
Gayet iyi durumu.
İyi, çok sevindim. Peki organizasyon şirketine gidecek miyiz?
Vallahi Lale Hanım eğer işiniz yoksa müsaitseniz gideriz tabii ki.
Yok başka programım.
Tamam ben çıkıyorum evden, görüşürüz.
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 Nereden biliyor ki yani benim Onur'la görüştüğümü? Ay vallahi aramış. Ay kesin sinirden deliye dönmüştür.
Hayret bir şey ya. Lale şaşırdığına göre demek ki bu adam benim onu aradığımda söylememiş. Ben en baştan beri bu adama boş yere kıl olmuyorum zaten. İyice niyetini belli etti ya. Yanılmıyorum. Kıl herif, kıl.
Aman günaydınlar efendim. Günaydın annem.
Günaydın.
Ne oldu, neyin var?
Ay anne çok acıkıyorum. Hiç doymak bilmiyorum ben.
<laughs> Geç geç. Kızım ben sana hamileyken sen bana toprak yedirdin, toprak.
Hmm.
E bu iş böyle.
Gelmezmiş ama.
Hadi.
Ha.
Hadi sen şimdi gözüne kestirdiğini ye.
E bizimkiler kalkmadı mı?
Ay yok, uyanmadılar kızım. Yatır gibi yatıyorlar böyle.
Hı.
Birazdan uyandırırım ben onları. Sen şöyle onlar yokken adam gibi böyle gözünü <laughs> kestirdiklerini ye. Sonra gelirler onlar. Hadi bakalım. Ne yaptın?
Hmm. İyi.
Bu şey, bugünkü planın ne? Ne yapacaksın?
Organizasyon firmasına gideceğiz.
Hah.
Bir an önce işlerimizi bitirmemiz lazım çünkü.
İyi. Bu durumlardan memnun musun sen?
Nasıl yani?
Yani, yani onların evinde yaşamaktan.
Evet.
Ay evet derken bir şey oldu sana. Bir şey oldu. Yavrum bak, Çekindiğin bir şey olunca bana söyle, tamam mı?
Anneciğim zaten oturup konuştuk ya. Biz böyle bir karar verdik, aynı evde yaşayacağız dedik.
Dediniz.
Hı?
Allah Allah, ben şey düşünüyordum, senin ayrı evde yaşayabileceğini düşünüyordum. Belki öyle bir hayalim vardır diye düşündüm. Sonuçta yani ya adamın babası var, anası var, hepsi iç içe aynı evde.
Anneciğim sen merak etme. Bence böylesi daha iyi olacak. Çünkü ben Onur'la aynı evde yaşarsam gerçekten aklımı yitiririm ya.
Aa niye?
Nasıl niye anne? Kalabalık olması benim işime gelir yani. Zaten koskoca ev kendileri söylüyor. Sen de sürekli gelirsin yanıma.
Ben de gelirim.
E tabii.
Gelirim herhalde, o kadar insana yer varsa herhalde annesine de vardır kızın yer.
Tabii ki var.
Herhalde. Ya ama olsun, yine de aklında bir şey, şey olursa ben konuşabilirim yani aileyle, bil yani.
Tamam anne bak yine de bir sıkıntı olursa ben mutsuz olursam biz zaten bir süre sonra Onur'la ayrı bir eve çıkarız.
Ha.
Merak etme evet.
Ha. Çıkarsın çünkü. Tabii. Öyle olmaz çünkü.
Alo. Kapıdayım ben.
Tamam tamam.
Heh. Oh.
Hmm.
Heh.
Hadi gidiyorum ben.
Hadi kızım kolay gelsin. Bak çekinme hiçbir şeyden, tamam mı? Hadi. Hı.
Merak etme sen.
Tamam. Bak baktın halledemiyorsun. Bir telefon aç, ben uii diye hemen koşar gelirim.
Dikkat et hadi afiyet olsun size.
<laughs> Sen önüne dikkat et.
Tamam hadi.
Önüne dikkat et.
Tamam.
Size de günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı yaptın mı?
Evet.
Güzel. O zaman direkt organizasyon firmasına gidiyorum.
Tamam.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.